Intrade Finance'tan haftalık piyasa bültenimize hoş geldiniz. Bu hafta Forex piyasalarında yüksek oynaklık yaratabilecek kritik ekonomik veriler açıklanacak. Euro bölgesinde perakende satışlar, Avustralya ve Kanada Merkez Bankalarının faiz kararları ile ABD'den gelen istihdam raporları öne çıkıyor. Özellikle Cuma günü açıklanacak ABD tarım dışı istihdam verisi, doların küresel hareketlerini belirlemede kilit rol oynayacak. Ayrıca Çin'in dış ticaret verileri Asya piyasalarının yanı sıra küresel risk algısını etkileyebilir. Gelin hep beraber gün gün bir göz atalım. Salı günü açıklanacak Euro bölgesi perakende satışlar, Avrupa'nın tüketim gücünü yansıtarak Euro üzerinde etkili olabilir. Aynı gün Avustralya Merkez Bankası'nın faiz kararı, Avustralya doları, Amerikan doları paritesinde volatilite yaratabilir. Beklentiler faizlerin sabit tutulacağı yönünde, ancak sürpriz bir karar büyük hareketlere neden olabilir. Çarşamba günü ABD ADP özel sektör istihdam raporu ve Kanada Merkez Bankası faiz kararı öne çıkıyor. ADP verisi Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam raporunun bir öncüsü olarak dikkat çekiyor. Güçlü bir sonuç doları destekleyebilir. Kanada Merkez Bankası'nın faiz kararı ise Kanada doları üzerinde etkili olacak. Sabit faiz beklense de şahin bir tonlama Kanada dolarını güçlendirebilir. Perşembe günü Çin'in ithalat ve ihracat verileri özellikle Asya para birimlerini etkilerken ABD'den gelecek işsizlik başvuruları doların kısa vadeli seyrini belirleyebilir. Cuma günü ise haftanın en önemli verisi olan ABD tarım dışı istihdam raporu açıklanacak. Güçlü bir istihdam artışı Fed'in faiz politikalarını sıkılaştırmasını destekleyebilir ve dolara değer kazandırabilir. Kanada'dan gelecek istihdam verileri de Amerikan doları Kanada doları paritesinde hareketlilik yaratabilir. Bu yoğun veri akışında yatırımcıların risk yönetimine dikkat ederek strateji oluşturması büyük önem taşıyor. Bu hafta açıklanacak kritik veriler piyasalarda geniş çaplı hareketlere neden olabilir. Amerikan doları, Euro, Avustralya doları ve Kanada doları gibi majör para birimlerinde oynaklık beklenirken, yatırımcıların açıklanan verileri dikkatle takip etmesi ve risk yönetimini ön planda tutması önemlidir. Özellikle Cuma günü ABD ve Kanada'dan gelecek istihdam raporları haftanın genel seyrini belirleyecek. Bültenimizin sonuna geldik. Bize sunulan bilgiler ışığında sizi aydınlatmaya çalıştık. Bu hafta piyasalarda bol kazançlar dileriz.